Milliyetçi Hareket Partisi Nilüfer İlçe Başkanlığı özel bir program düzenledi. Muhtarları bir araya getirdi. Programda Nilüfer'in sorunları ele alındı. Programın açılış konuşmasını Bursa Muhtarlar Derneği Başkanı Erol Yılmazer yaptı. Yılmazer, bütçenin eşit bir şekilde dağıtılması gerektiğini söyledi.
Bütçeler çeşitli nedenlerden dolayı delik deşik, tamam. Gider çok, ona da tamam. Gelir yok, ona da tamam. Ama en azından var olan kaynakları daha adaletli paylaşımlar için, hizmete dönüştürülebilmesi için mahallelerin yerinde yönetim ilkesini layıkıyla üreten mahalle muhtarlarımızla istişare halinde ehemi mühime tercih ederek hizmet üretmesi gerekmekte olduğunu düşünüyoruz yerel yöneticilerimizin. Bu noktada da onların daha hassas davranmasını istiyoruz. Taleplerimizin eritilebilmesi için muhtarlar dikkate alınmalı, onların önerileri de değerlendirilmelidir. Mahallelerinin en iyi bizler bilmekteyiz. Yerinde oturan yöneticilerimizin birçoğu değil. İşlerini kolaylaştırmak adına her şeyi yapıyoruz ama çoğu zaman da karşılığını alamıyoruz, şikayet ediyoruz.
Mahallelerin sorunlarını Nilüfer Belediyesi'ne ilettiklerini belirten M H P Nilüfer İlçe Başkanı Levent Karakoç, amaçlarının çözüm üretmek olduğunu söyledi.
Muhtarlarımla birlikte sorunları yerinde tespit ettik. Esnaf arkadaşlarımızla, gene mahallemizdeki vatandaşlarımızla birlikte mahallenin problemlerini röntgenini çekmek koşuluyla hazırladık. Bu hazırlığımız neticesinde yirmi yedi tane Nilüfer Belediyesi'ne yirmi yedi tane önerge hazırladık ve bu önergelerimizi Nilüfer Belediyesi'ne teslim ettik. otuz iki tane önergeyi de Büyükşehir Belediye'mize teslim etmek üzere önümüzdeki günlerde hazırlığımızı yaptık. Onları da vereceğiz. otuz iki adet. Tabii bunlar sizlerden aldığımız bizim ee, ve aynı zamanda mahallede kendi gördüğümüz problemlerin tamamı. Biz yapıcı olma gayreti içerisindeyiz. Gördüğümüz eksiklerin ne kadar eksik varsa, problem varsa nasıl çözebiliriz'i masada olmak koşuluyla önerilerimizle birlikte götürüyoruz.
M H P Bursa İl Başkanı Muhammed Tekin ise Bursa'ya hizmet eden herkesin yanında olduklarını ifade etti.
Kimin ne olduğu bizim için önemli değil. Çok açık ve net. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Türk milliyetçilerinin sözüdür ve bakış açısıdır. Şehrin kimliği, estetiği, geleceği, planlanması, Hava kirliliğinden trafiğine kadar, kentsel dönüşümde dahil olmak üzere bütün meselelerini topyekün bütün halinde ahenkli yorumlama adına kim ki Bursa'ya bir çivi çakıyor, taş üstüne bir taş koyuyor ise biz onun net olarak yanındayız. Bu açık. Eksik gördüğümüzü söyleriz ama yıkıcı muhalefet asla yapmayacağız.